Efendim sırada 19 yaşındaki bir üniversite öğrencisinin başarı öyküsünü getireceğiz ekranlarınıza. Manisa Celal Bayar Üniversitesi yazılım mühendisi 2. sınıf öğrencisi Ali Pampallı geliştirdiği sistemle 1999 model otomobille sesli komut özelliği ekledi. Bakın araç sesli komut özelliğiyle neler yapıyor.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
99 model araç verilen komutla kendi kendine çalışıyor, kapanıyor, ışıklarını yakıyor.
Arabayı söndür.
Manisa Celal Bayar Üniversitesi Yazılım Mühendisliği 2. sınıf öğrencisi Ali Pampallı geliştirdiği sistemle 1999 model otomobile sesli komut özelliği ekledi.
Senin adın nedir?
Mercedes gibi mi görünüyorum? Toros'um işte.
Otomobile cep telefonuyla sesli komut veren Pampallı aracı çalıştırabiliyor, kapatabiliyor, korna çalıyor, ışıklarını yakabiliyor.
Işık aç. Işık kapat.
Osmaniye merkeze bağlı Kesmeburun köyünde oturan Ali Pampallı amcasının oğluna ait 1999 model otomobile yaklaşık 90 lira harcayarak elektronik parçalar entegre etti ve sesli komut özelliği ekledi.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Hayat sana güzel.
Arabayı çalıştır.
Araba çalıştırılıyor.
Senin adın nedir?
Mercedes gibi mi görünüyorum? Toros'um işte.
Genç öğrenci destek verilmesi durumunda yazılımı geliştirmeyi ve ileride araçları tamamen insansız hareket ettirmeyi hedefliyor.
Ben Ali Pampallı, Manisa Celal Bayar Üniversitesi Yazılım Mühendisliği öğrencisiyim. Osmaniye'de oturuyorum. Araç 99 model. Yaptığım yazılım Arduino tabanlı. Ve aynı zamanda telefondan kendi uygulamamı yaptım. Telefondan kendi uygulamamı Arduino'da Bluetooth üzerinden bağlantı kurarak veri gönderdim. Tamamen insansız yapma gibi düşüncem var. Ama onu gerçekleşmek için de belli bir desteğe ihtiyacım var. Destek verildiği takdirde insansız olarak yapabilirim. Korna çal.